Sevgili seyirciler, yeni bir programla karşınızdayız, huzurlarınızdayız. Okuma Zamanı. Neden bu ismi verdik? Programın ilerleyen bölümlerinde göreceğiniz gibi hayatı okumaya gayret edeceğiz. Hayatı okurken kitap okumaya, dergi okumaya, zaman zaman kültür sanat eserleri olan diğer dallarda da sinema gibi, tiyatro gibi, görsel sanatlar gibi, da müzik gibi konularda insanı anlamaya, toplumu anlamaya, kendimizi tanımaya, hayata mana vermeye, anlamlandırmaya ve hayatta kendimizi konumlandırmaya dair bir beraber tefekkür seyahatimiz olsun istiyoruz. O yüzden adını Okuma Zamanı koyduk. Sizlerden katılım bekliyoruz, destek bekliyoruz ve sorularınızla, yapacağınız katkılarla bu programı zenginleştirmenizi temenni ediyoruz. Neden böyle bir programa ihtiyaç var? Acizane gördüğüm şey şu ki politik konularla ilgili bir mücadele veriliyor. Özellikle gazeteciler, özellikle yurt dışındaki gazeteci arkadaşlarımız kahramanca şeyler yapıyorlar, sağ olsunlar. Ve biz de elimizden geldiği kadar ona katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Ve yapmak zorundayız. Bu mücadeleyi de vermek zorundayız. Bu mücadelenin de devam etmesi lazım. Fakat bu arada hayatın tabii seyri içerisinde apolitik konular var, siyaset dışı konular var. Sürekli reaksiyon içinde olanlar aksiyon üretemezler, değer üretemezler. O yüzden belki arada bir nefes alıp, arada bir dinlenip, o mücadeleyi terk etmeden, biraz önce söylediğim gibi o zulüm rejimine karşı verilen mücadeleyi terk etmeden ama kitaba dair, hayata dair, okumaya dair, tefekküre dair, fikre dair bu bir kısım şeyleri anlama gayreti içinde olalım istedim. Yani sürekli hayatı politik bir kulvarda okumanın meydana getireceği reaksiyoner çaresizliği belki bir yönüyle izale ederiz diye düşünüyorum. Başka insanların da bu tür çalışmalar yapabileceğini düşünüyorum, hayal ediyorum, temenni ediyorum. Biz karınca kararınca elimizden geldiği kadarıyla kültür, sanat, edebiyat, hani çiçek böcek meselesi değil. Onlar efendim hayata dair böyle gülücükler dağıtma konusu değil. Hayatın kendi akışı içerisinde, hüznün de olduğu, sevincin de olduğu bir çerçeve içerisinde tefekkür ufkumuzu genişletmek için gayret sarf. Piyasaya yeni çıkmış kitapları tanıtacağız. O kitapların yazarlarıyla buluşacağız. Nitekim bazılarıyla buluştuk, görüştük, kaydettik. İlerleyen safhada bunları izleyeceksiniz. Efendim eskiden yazılmış ama eskimeyen kitaplar üzerine konuşacağız. Değerli konuklarım olacak. Hep ben böyle oturup konuşmayacağım. Konusuna göre onlarla, sizlerle bir e, fikir tatisinde bulunacağız. Ufkumuzu genişletmek, hayatı daha doğru anlamak için.
İlk programda madem konu okuma, kitap okumaktan başlayalım diye düşünüyorum. Kitap okuma nasıl olmalıdır? Kitap okumanın temel esprileri nelerdir? Buradan başlayalım izninizle. Öncelikle şunu, ben kendi tecrübelerimi söyleyeceğim. Yani çok bilimsel bir çerçeve içerisinde size dikte edeceğim bir konu değil bunlar. Acizane, anlayabildiğim, görebildiğim, tecrübe edebildiğim, binlerce, on binlerce metin elimizden geçti gazeteci olarak, gazete yöneticisi olarak. Bir e, birikim sayesinde sizlerle bazı paylaşımlarda bulunmak istiyorum. Mesela kitap okumaya nereden başlamalı sorusu sorulsa bana, benim acizane kanaatim iki şey. Bir, ilgi alanınızı tespit edin. İki, ihtiyacınızı tespit edin. Bu iki şeyi bir araya getirin. Bazen ilgi alanınızla ihtiyaç duyduğunuz alan birbirinin aynısı olmayabilir. Rasyonel olarak bir kendinize bakın. Benim hangi konuda eksiklerim var? Hangi konuda ya aşağı yukarı fena değilim. Hatta iyiyim. Bayağı da okudum. Bayağı da bir birikimim var. Ama şu konularda benim bir hayli eksiğim var diyorsanız ve biraz da ilgi duyuyorsanız o konulara yönelin. İlgi duyduğunuz alanlar ve ilgi duyduğunuz alanlar içerisinde ihtiyacınız olan bilgiler. Bir şey ihtiyaçsa değerlidir sevgili seyirciler. İhtiyaç değilse veya en azından ihtiyaçsa bile siz o ihtiyacı hissetmiyorsanız elinizin altında böyle bir, bir altın bile olsa onun kıymetini bilemeyebilirsiniz. Aç bir insanın, hani derler aç insan ayakkabısını bile yer. Fakat bir şeye ihtiyaç değilse, mesela karnı çok tok bir adamın yanına baklava getirseniz yemeyebilir. Dolayısıyla öncelikle benim ihtiyacım nedir? Ya ben bunu öğrendiğim zaman, şu konular hakkında bilgi sahibi olduğum zaman, deneyim sahibi olduğum zaman, hatta hikmet sahibi olduğum zaman, bilginin bir de öyle şeyi var yani, hani yabancı dille ifade edecek olursam bir knowledge kısmı var, bir de wisdom kısmı. Yani bir şey bilir, bilirsiniz, o bilgi yetmez. Hani bizim Yunus Emre'nin dediği gibi ilim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen yanice okumaktır. İlim okumaktan murat kişi hakkı bilmektir. Sen hakkı bilmezsen diye devam ediyor şair. O günkü on üçüncü yüzyılın o muazzam Türkçesiyle, sade, anlaşılır bir Türkçeyle ifade ediyor. Konum bu değil ama benim size tavsiye kabul etmeyin isterseniz. Ben paylaşım, bir paylaşım içerisinde söyleyeceğim. Mümkünse ihtiyacınızı tespit edin, ilginizi tespit edin. Bunun ikisini birleştirin. Bu arada bir şey daha söyleyeyim yani. Her kitabın çok ciddi olması gerekmiyor. Hatta ben biraz espriyle karışık söyleyeyim. Kitapları kendi içine ben ikiye ayırıyorum. Uyumak için okunan kitaplar, uyanmak için okunan kitaplar. İkisi de önemlidir. Sakın yanlış anlamayın. Bazı kitapları takfif etmiyorum. Eski tabir. Hafife almıyorum, küçümsemiyorum. Ama bu ikisi de ihtiyaçtır. Bazen böyle ayağınızı uzatırsınız, yatağınızda, koltuğunuzda neyse, neredeyseniz şöyle bir ruhunuzu dinlendirmek için kitap okuma ihtiyacı olur. Bazen bir roman, bazen bir hikaye, bazen bir senaryo. Ne okuyorsanız. Hatta e, bazen yani e, comic book dedikleri burada Amerika'da çok yaygın, Avrupa'da çok yaygın. Belki çizgili, çizgi roman diyebileceğim şeyler okuyabilirsiniz. Bunları okurken ruhunuz dinlenir, uykunuz da gelebilir. Fakat bazı kitaplar vardır ki sizi rahatsız eder. Fikrinizi allak bullak edebilir, düşüncenizi ya bir de böyle düşün der. Allak bullak ederken o negatif anlamda söylemiyorum. Hiç böyle düşündün mü? Hayatı hiç böyle algıladın mı? Hiç böyle hiç böyle sorguladın mı diye adeta sizi böyle sarsan kitaplar olur. Öyle büyük insanların sarsıldığı kitaplar olmuş. İşte Bediüzzaman diyor ki ben İmam-ı Rabbani'yi okuyordum. Şu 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 satırları okuyunca öyle sarstı ki efendim e, kalbimde yaralar oluşturdu. O yaralar daha sonra zamanla tedavi oldu, bana ilaç oldu. Kitap okuma böyledir. Kitap bazen insanı yaralar gibi olur. Sarsar, örseler. Özellikle fikir kitapları, düşünce kitapları. Bazen derinliği olan romanlar bile. Bir Dostoyevski okuduğunuz zaman bunlarla karşılaşabilirsiniz. Sizi sarsar. Rodion Romanoviç'i okurken kendinizi kendinizden bir parça görebilirsiniz orada. Uzatmayayım. Benim sözüm uyanmak ya da uya, uyumak için okuduğunuz kitap, ikisi de önemlidir. İkisi de çünkü ihtiyaçtır. Hayatın tabii seyri içerisinde ikisi de ihtiyaçtır. Peki nasıl okuyalım derseniz ben yine acizane kendi tecrübelerimle söyleyeyim. Bir, konularına göre okuyabilirsiniz. Ben şu konuda kitap okuyacağım. Tamam, buna karar verdiniz. Bu konunun üstadları kimlerdir? Bu konunun kalemşörleri kimlerdir? Bu konunun taklitçileri kimlerdir? Efendim bu konuda birinci sınıf yazarlara güzel de bir dili varsa, güzel de bir üslubu varsa, hem dilinizi, zihninizi geliştirecek şeyler varsa demek istiyorum. Açarsınız, oralardan okursunuz ve e, sizin için konularına göre değişik yazarlardan topladığınız ve bir çiçek, bir buket haline getirdiğiniz konu şeyler, eserler sizin bilgi dağarcığınızı, kalbinizde bulunan efendim duyuş diyeyim, duyuş, hissediş ve ki o çok önemlidir. Başka insanlarla duygudaşlık oluşturabilmek için, bakın bahsetmiyorum arkadaşlıktan, yoldaşlıktan, ülküdaşlıktan, meslektaşlıktan bahsetmiyorum. Bir duygudaşlık oluşturabilmek için fikri duygudaşlık da olabilir bu. İlla da duyguya dayalı duygudaşlık değil. Mutlaka bir bir e, güzel bir seçim yaparsınız, güzel bir buket yaparsınız. Konularına göre her konunun üstadlarından önemli, o konunun daha doğrusu üstadlarından, önemli yazarlarından, şairlerinden bir repertuar yaparsınız ve o repertuarı okursunuz. Bir bu. İkincisi, bir yazar seçersiniz ve sürekli de yazarlar seçersiniz. O yazarları külliyet halinde okursunuz. Bu da çok önemlidir. Yani bir yazarın bir kitabını okumak yazar hakkında sizi doğru kanaatlara ulaştırmayabilir. Yazarın düşünce ve duygu dünyasına dair doğru bir yere de ulaşamayabilirsiniz. Bir yazarı seçersiniz. Ben şahsen yıllarca böyle yaptım. Bir sene Kemal Tahir senesi yaptım kendime. Bir sene efendim Peyami Safa senesi yaptım. Bir sene efendim Cemil Meriç senesi yaptım. Bir sene e, inanır mısınız Türkçe'ye çevrilmiş bütün Shakespeare kitaplar. Bir sene Dostoyevski senesi. Bu sene olur, üç ay olur, beş ay olur fark etmez. Bir dönemde bir yazar alıp baştan sona okumak önemlidir. Bu konuda Türkiye'de örnek gösterecek bir topluluk vardır. Risale-i Nur okuyucuları. Risale-i Nur okuyanlar küçük sözlerden başlar. Sözler sonra sözlerin külliyat halinde büyük olan sözler. Sözler, efendim mektubat, lemalar, şualar diye lahikalara kadar devam edip giden bir silsile olur ki onun içerisinde çok enteresan kitaplar da var.
Bir ara bir mola verip bunları da edebiyat tarzında, edebiyat çerçevesinde tartışmak isterim. Bir muhakematta bir belagat kısmını şahsen konuşmak isterim. Ben kendim konuşmasam bile bu konuyu bilen insanlarla bu programda peki burada ne diyor? Belagatla ilgili söylediği sözün belagat kaideleri içerisinde, genel edebiyat teorileri içerisinde yeri nedir diye oturup konuşmak, tartışmak isterim. Dolayısıyla bir de böyle okuyabilirsin. Külliyat halinde okumak. Ya bunu hafife alanlar olabilir. Ben hiç doğru bulmuyorum. Okuma disiplinleri içerisinde ki okuma bir disiplindir. Hele okumayı yazıya çeviriyorsanız, bakın her okuduğunuz kitaptan bir, bir dosya kağıdına özet yazsanız tam bir düşünce disiplinine doğru önemli bir adım atmış olursunuz. Kitap okurken son söyleyeceğim şey de şu olsun. Mutlaka ama mutlaka altını çizerek, üstünü çizerek, kenarlarına not düşerek yazın. Çünkü okuyup buharlaşmamalı okuduğunuz şeyler, satırlar. Yanlarına düşülen notlardan kitaplar oluşturulmuş eski e, kültürlerde, eski e, edebiyat, sanat ve kültür hayatlarında. Hatta bununla ilgili sevgili Can Bahadır'ın fevkalade güzel bir yazısı var. Derkenar üzerine Kronos'ta yayınlandı. Şahsen bulup okumanızı çok tavsiye ederim. Bir kitap kadar kitabın yanına düşülmüş şerhler de önemlidir, notlar da önemlidir. O notu bırakanlar için önemlidir. Bazen de o notlardan kitaplar yazılmıştır. Onlar da önemlidir. Hele hele şimdi teknoloji, isterseniz iPad'inizde okuyorsunuz, dijital kitaplarınızda okuyorsunuz. Sonra onun altını highlight diyorlar, üzerini çizebiliyorsunuz, altını çizebiliyorsunuz. Sonra o çizdiklerinizi bir araya to- Eskiden bunlar çok zordu sevgili seyirciler. Benim ilk gençlik yıllarımda şu okumaya hevesli, okumayı çok iyi bilen insanlardan öğrendiğim bir fişleme metodu vardı ki kitabı okursunuz, altını çizersiniz, sonra altını çizdiğiniz kitapları şöyle küçük kağıtlara yazarsınız, kağıdın üzerine bir başlık koyarsınız. Dersiniz ki bu ekonomiyle ilgili bir alıntı, tarihiyle ilgili bir alıntı. Sonra o alıntıları bir araya getirirsiniz, o fişleri belli zarflarda toplarsınız. Bayağı zor bir işti. Yapan var mıydı? Çoktu. Ama şimdi teknoloji bu işleri çok kolaylaştırdı. İsterseniz altlarını çiziyorsunuz, üstlerini ışıltılı şeylerle çiziyorsunuz. Sonra bunları bir araya getiriyorsunuz. Sonra getirdiğiniz bir araya getirdiğiniz şeyleri belli dosyalarda toplayabiliyorsunuz. Konularına göre, anlatımlarına göre ayrımlar yapabiliyorsunuz. Belki bunu da tartışacağız. Dijital kitap mı? Dijital kitabın avantajları nedir? Klasik kitap mı? Onun avantajları nelerdir? O onu yok eder mi? Bu bunu yok eder mi? Böyle e, bazı hararetli konular var. O konularda konuşuruz, tartışırız. Ama önemli olan şey şu: okumak, okumak, okumak. Okurken acele, ön söz okumadan kitap okumayın, bunu da söyleyeyim. Ön sözler bazen sıkıcı gelir. Ne gereği var, hemen eserin kendisine başlayalım. Hayır, ön sözleri mutlaka okumak lazım. Nelerden bahsediyor? Sizi ne bekliyor? iki yüz sayfalık, üç yüz sayfalık kitapta sizi ne bekliyor? Bunu bilerek o seyahate açılmak, o yolculuğa çıkmak bambaşka bir duygudur. Bunları ileride tartışacağız, konuşacağız ve hayatı okumaya gayret edeceğiz. Hayatı anlamlandırmaya gayret edeceğiz. Efendim bu programında her hafta bir söz, bir deyim, bir atasözü üzerinde de kısaca, çok kısaca durmak istiyorum. Bu hafta nasibimize düşen Ali Cengiz oyunu diye bir laf.
Hani böyle birisi bir entrika çevirdiği zaman hemen şak diye söyleyiveririz. Ali Cengiz oyunu bunlar deriz. Ali kim? Cengiz kim? Kimdir? Tarihte iki isimden mi bahsediyor? Hayır, bu, bu deyimin asıl anlamı, asıl kullanımı Ali Cengiz'dir. Ali Cengiz, Al biliyorsunuz. Sülale, soy, sop, oymak demektir. Cengiz ailesinin herhalde tarihteki meşhur bildiğiniz Cengiz'le ilgili, onun harp hileleriyle ilgili büyük ihtimal söylenmiş bir sözdür. Ama Ali Cengiz, Ali Cengiz yerine zaman içerisinde Ali Cengiz olmuş. Aliler sebebini bilmiyor, Cengizler sebebini bilmiyor. İşin aslı öyle değildir. Ali Cengiz oyunudur bu. Her programda bir film veya bir dizi film üzerine duracağız. Ama bu seferlik şöyle bir şey yapacağım. Ben önümüzdeki programda üzerinde duracağımız diziden bahsedeceğim. Siz de lütfen fikirlerinizi yazın. Bak bu adresi de buraya ekrana yazacağız. Bu adreste atın, bunu bizimle paylaşın. on bir sezondur devam eden bir dizi var. The Walking Dead. Yani nasıl herhalde yürüyen ölüm, yürüyen ölüler gibi bir şey söyleyebiliriz. Zombilerle ilgili bir hikaye uzaktan bakınca. Uzaktan bakınca dersiniz ki ya bunun neyini seyredeceksin yani. Zombi. Ben de öyle düşündüm. Uzun yıllar direndim, seyretmedim. Fakat daha sonra çok sevdiğim bir insanın hayır öyle değil. Bu dizi hayatı okumaya dair, insanı okumaya dair, toplumu okumaya dair, devleti okumaya dair, insanlık ve medeniyeti okumaya dair enteresan ipuçları veriyor. Sakın bunu atlama demesi üzerine merak ettim, başladım. Başta biraz ürperdim, başta biraz sıkıldım. Hatta iğrendim bazı sahnelerinden. Fakat zaman içerisinde bir başka dünyanın, bir başka üstopyanın karşımızda olduğunu, insanlığın umutları veya umutsuzlukları üzerine, insanlığın karanlık yanı veya aydınlık yanı üzerine çok enteresan bir hikaye örgülendiğini gördüm. Kimi sezonlar kötü geçti. Performansı çok, özellikle Covid döneminde çok kötü geçti ama normalde e, unutulmayacak bir dizi. Bu diziyle ilgili on bir sezon, buna derler ki bitmez dizi, bitmeyen dizi. Fakat bitti. on birinci sezonun son bölümü, final bölümü çok yakında yayınlandı. Büyük ihtimal, yani yapımcılarının, yönetmenlerinin söylediğine göre dizi sinemada final yapacak. Asıl finali orada yapacak. Ama sonuçta on bir sezon devam etti. Bu diziyi sizinle konuşmak, tartışmak istiyorum ama lütfen bizimle paylaşın izleyenler varsa veya izlemeden merak ettiğiniz şeyler varsa önümüzdeki programda Walking Dead'i enine boyuna konuşmak istiyorum. İnsan üzerinden, hayat üzerinden, insanın umutları veya umutsuzlukları üzerinden, insanın karamsar yanı, iyimser yanı üzerinden, iyilikler ve kötülükler üzerinden. Sevgili seyirciler, her hafta programımızda bir de kitap tanıtımı yapacağız. Ayrıntılara girmeden belki ipuçları vererek sizi bir kitap üzerine düşünmeye davet edeceğiz. Enteresan bir kitap var elimde. Görüyorsunuz. Dumbest Generation Grows Up diye bir kitap. Nasıl tercüme etmek lazım? Biraz en aptal jenerasyon En aptal nesil büyüyor diye tercüme edelim isterseniz. Enteresan bir kitap, ezber bozan bir kitap. Hani böyle X, Y, Z kuşağı üzerine yapılan bunca güzellemenin adeta e, değişmez bir ve bilimsel bir gerçekmiş gibi anlatıldığı bir yerde Mark Barley isimli yazar, aynı zamanda akademisyen, eğitim üzerine yaptığı çalışmalar var, projeler var, kitaplar var, makaleleri var. E, ezber bozan bir şey söylüyor. Diyor ki yeni bir nesil karşımızda, bilimsel verileri de ortaya koyuyor. Bütün efendim ilkokul, ortaokul, lise çağlarındaki son elli senenin, yüz senenin istatistiklerini ortaya koyuyor ve karşımızda enteresan bir nesil var diyor. Hani genellikle eski nesiller bir önceki nesli daha cahil, daha bilgisiz, daha görgüsüz görür. Bu eskiden beri böyledir. Ee, eski Çin metinlerinde bile buna dair bir belge olduğunu yıllar önce Ahmet Turan Alkan zamanda yayınlanan bir yazıda ifade etmişti. Bu normaldir, klasiktir. Fakat bu klasik olmayan bir şey var. Bilimsel verilerle işin kötü gittiğini, insanların, genç jenerasyonun okumadan kendilerini alim zannettiğini, her konuyu bildiklerini zannettiğini fakat hiçbir şey bilmediklerini veya en azından çok az şey bildiklerini anlatıyor. Bununla ilgili bu kitap büyük bir tartışma meydana getirdi. Birçok televizyon programı oldu. Hatta üniversitede bu X, Y, Z kuşağıyla yazarı karşı karşıya getirdiler. Bize mi Dumbest Generation diyorsun, yani en aptal nesil diye bize mi hitap ediyorsun diye sorularla karşı karşıya geldi. O da sakince, hiç istifini bozmadan neden böyle bir üzücü sonuca doğru gidildiğini, bunun için ne gibi tedbirler alınması gerektiğini, eğitimcilerin, pedagogların, psikologların, devletlerin ne tür tedbirler alması gerektiğini, aksi takdirde gelecek neslin çok daha karamsar bir tablo çizeceğini, çok bilgisiz, çok deneyimsiz ama çok kibirli, çok bilgiç, her şeyi bildiğini zanneden bir nesille karşı karşıya kalacağımızı anlattığını ifade ediyor. Kitabın yazarıyla irtibata geçiyorum sevgili seyirciler. Eğer yazardan olumlu bir sonuç alırsak yazarı da sizin karşınıza çıkarıp niye bu çocuklara böyle dedin? Bunlar bunu hak ediyor mu? Eleştirilerin ağır değil mi? Biraz efendim klasik bir refleks değil mi? Her kuşak bir önceki kuşağı böyle görmez mi? Gibi sizin de sorabileceğiniz şeyleri soracak. Zaten programımızın formatında bu var. Kitabı yazan insanlarla mümkünse, kabul ederlerse birçok yazara, önemli yazara e-mail attım. Böyle bir programa başlıyorum. Lütfen katılın. Sevgili seyircilerimiz sizi duysun dedim. Tekliflerimi gönderdim sizin için. Siz de inşallah desteklerinizle buna sahip çıkarsınız. Eminim dinlediğimizde veya bu kitabı okuduğumuzda, hele hele genç çocuklarınız varsa veya o gençlik çağlarında yaşıyorsanız, yazarın ortaya koyduğu bir kısım endişeler var ki o endişelere Kapılmamak mümkün değil. Çünkü bilimsel verilere dayanıyor. Öyle oturup da rastgele, kabataslak, yukarıdan bakarak, hatta bunu da söylüyor gençlerle, ben diyor size yukarıdan bakmıyorum, tam tersi sizin içinizden bakıyorum. Ben aynı zamanda bir öğretmenim. Ders verdiğim yerde gözlemlerim, sadece gözlemlerimle yetinmiyorum. Bilimsel verilere ulaşıyorum. Son yıllarda yapılan bütün sınavları gözden geçiriyorum. O sınavlarda verilen cevapları gözden geçiriyorum. İnsanların bilgi düzeyini gözden geçiriyorum ve bir endişemi paylaşıyorum. Bu endişeyi bir baba olarak bizim de paylaşmamız lazım. Bir anne olarak bizim de paylaşmamız, birey olarak bizim de paylaşmamız lazım. Çok şey bildiğini bir büyük bilgi havuzu mu yoksa bir bilgi çöplüğü mü olduğu kullanımına bağlı ve kaynağına bağlı. Ayırdığını yapamadığımız bir dönemde, internetten bahsediyorum, İnsanların acaba aptallaştığını mı yoksa türel olarak, fikir olarak, düşünce olarak zenginleştiğini mi anlamanın bir yolu olmalı. Bu kitap çok önemli bir kitap. Çıktığı zaman da, yayınlandığı zaman da ses getirmişti. Şimdi güncelleniyor. Özellikle Covid sonrası. Çünkü Covid yeni bir eğitim sistemi getirdi. İlk defa insanlar okula gitmeden, sınıfa gitmeden neredeyse iki sene eğitim gördü. Hatta şu an Amerika Birleşik Devletleri'nde çok büyük bir öğretmen açığı var. Çünkü bu bilgisayarlarla online eğitim sistemine adapte olamayan bazı öğretmenler, özellikle yaşlı öğretmenler hemen istifa etti. Ee, onun dışında e, başka iş imkanları bulan e, ve daha cazip iş, işlere gidenler oldu. Özellikle I T departmanı dediğimiz, yani bu bilgi işlem, bilgisayarla ilgili konularda başka mesleklere edinen insanlar oldu ve şu an muazzam bir öğretmen açığı var. En önemli sebeplerinden birisi bu online eğitim. Bu online eğitimin bir de öğrencilere akseden yanı var. O bilgilere ne kadar ulaştılar, o bilgilere ne kadar dokundular ve zaten Covid geçer geçmez çok önemli bir soru var. Neden yüz yüze eğitime başlandı? Bu bir ihtiyaç mıdır? Yüz yüze verilen eğitimde bizzat karşı karşıya, face to face yapılan eğitimin online eğitimden farkı nedir ki bütün dünya hemen oraya yöneldi? Şimdi burada çok ağır iddialar var. Bu kitabı önemsiyorum. Ana felsefesi çok önemli. Çocukların ellerindeki bilgisayarlarla sürekli online durumunda öğrendikleri bilgileri sayesinde kendilerini Confucius gibi görmeleri, Sokrates gibi görmelerinden bahsediyor. Bu kadar egosu kuvvetli ama bu kadar bilgi seviyesi düşük bir nesille karşı karşıyayız diyor ve feryat ediyor. Bu feryat hepimizi ilgilendiren bir feryattır. Bunun şimdilik tanıtımını yapıyorum. Bu kitaba lütfen bir bakın ama ileride yazarıyla şu ekranlarda karşı karşıya gelir anlatırsak konuya daha da hakim olacağız, daha da vakıf olacağız.